Evet, merhaba arkadaşlar. İsmim Nevzat Okat. Kütahya'da Adnan Menderes Ortaokulu'nda beden eğitimi öğretmeniyim. Maalesef içinde bulunduğumuz bir durumdan dolayı artık egzersizlerimizi evde yapıyoruz. Kilo almaktansa vücudumuzu hareketlendiriyoruz ve antrenman yapıyoruz. Beraber artık evde egzersiz yapacağız. Başlayalım. Hazır mıyız? Evet, ilk olarak bacaklarımız açık, eller yukarıda, birleştirerek ayakları da birleştiriyoruz. Evet, 1, 10. Evet. Dinlendik. Aynı şekilde 10 saniye dinlenmemiz var. Bacaklar açık, kollar yanda. Başlıyoruz. 10. Evet. Son set. Hazır. Evet. Bitirdik. <coughs> Şimdi dizleri sağda, solda yavaş yavaş alıyoruz. Parmak uçları yere bakacak. Evet, hazır. Başladık. Belinle beraber dönmeye çalış. Bıraktık. <coughs> Evet, hazır. Bir daha. Bıraktık. Salladık bacakları. Evet, son kez başladık. Avuç içlerine dizlerini temas etsin. Sesi duy. Son. Bir. Bıraktık. Salladık vücudu. <clears throat> Evet. Şimdi ellerimizi yana açtık. Ortada birleştiriyoruz. Geri açıyoruz. Yukarı gidip geri geliyoruz. Birleştir, aç, git, gel. Birleştir, aç, git, gel. Son 2, 1, bırak. Evet. Bundan 3 tane yapıyoruz. 10'ar tane 3 set olarak yapıyoruz. <coughs> Şimdi sağ dizi çektik, koyduk, sol açtık. Sağ dizi çektik, koyduk, sol açtık. Başladık. Koyduk, açtık. Diz çektik, açtık.
Belin olabildiğince gitsin geriye doğru. Açtık. Gittik. Şimdi soldayız. Sol koyduk, sağ açtık. Sol koyduk, sağ açtık. Son. Bitti. Evet. Sağladık. Şimdi ayak içlerimize dokunuyoruz. Mutlaka dokunun. Evet. Bıraktık. Bundan da 3 tane yapıyoruz. 10'ar tane 3 set olarak yapıyoruz. Daha sonra dışta. Evet. Hareketliyiz. Sırayla. Olduğun yerde say. Bıraktık. Evet. Şimdi dizimizi çekiyoruz. Aşağıdan ellerimizi birleştiriyoruz. Evet, gösteriyorum. Parmak uçları dik değil. Aşağıya bakıyor. Çektim. Son. Bitti. Evet. Salladık. <coughs> Şimdi bacaklarımızı omuz genişliğinde çok açmıyoruz. Çok da dar değil. Omuz genişliğimize göre ayarlıyoruz. Elimiz kalçamızda. Önde yarım daire yapıyoruz sadece. Önde yarım. Evet. Bıraktık. Şimdi geride yarım. Baş havada. Vücut dik. Kaldık. Devam ettik. Şimdi kalçadan basıyoruz. Evet. Bıraktık. Bacaklarımız açık. Sağa gidiyoruz. Ortaya geliyoruz. Sola gidiyoruz. Ortaya geliyoruz. Evet. Vücut dik. Öne vücudunu yatırma. Vücut dik. Evet. Evet. Sağladık bacakları. Ayaklarımızı birleştiriyoruz. Soldan sağa doğru çeviriyoruz. Soldan sağa doğru. Diz kapaklarını tut. Çevir soldan sağa. Şimdi tam tersi. Sağdan sola. Evet, bıraktık. Açtık omuz genişliğinde. İçten dışa doğru. İçten dışa. Evet. Son 2, 1. Bıraktık. Tam tersi. Dıştan içe.
Son 2, 1. Bıraktık. Sağladık bacakları. Şimdi squat pozisyonu yapacağız. Yandan dizimizle parmak ucu aynı hizada. Ne çok gerideyiz ne çok öndeyiz. Ellerimiz düz önde değil. Geldikten sonra birleştiriyorum. Kalkarken açıyorum. Birleştiriyorum. Açıyorum. Evet, vücudumuz dik. 9. Son. Bıraktık. Bundan da 10 tane 3 set olarak yapıyoruz. Daha sonra bacaklarımızı biraz daha açıyoruz. Bu sefer avuç içlerimizi birleştiriyoruz, ellerimizi. Yere doğru. Gittim, kalktım. Gittim, kalktım. Evet. Kalkarken çek vücudunu. Git. Kaldırdık. Evet. Evet. Son. Bitirdik. Bacaklarımızı salladık. Şimdi sağ bacağımızı ne bileğimizden ne parmak ucundan tarak kemiğimizin üstünden aldık. Çekiyoruz. Dengeni sağlayabilirsin. Bıraktık. Tam tersi. Aynı şekilde alttaki ayağımız bükülmüyor. Dümdüz. Evet. <coughs> Bıraktık. Şimdi açtık bacaklarımızı. Topukta gidiyoruz. Sağa, sola. Sağa, sola. Kaldık sağda. Dizimiz bükülü. Bu ayak dümdüz. Parmak ucundan çektik. Evet, devam ettik. Daha sonra terste. Ayak düz, bükülü. Parmak ucundan çektik. Evet, bıraktık. Yavaş yavaş toparladık ayaklarımızı. Sağlıyoruz. Şimdi yer hareketlerimize geçeceğiz. <coughs> Yer hareketlerine geçtiğimizde düz bir şekilde oturuyoruz. Ellerimiz bükülü değil, dümdüz oluyor. Önce sağ ayağımız kaldırıyoruz, çekiyoruz, bırakıyoruz. Ama yere temas etmiyor. Kaldır, çek, indir. Kaldır, çek, indir. Evet, şimdi soldayız. Kaldır, çek, ittir. Bunu da 10'ar tane 3 set olarak aynı şekilde yapıyoruz. Daha sonra bunu bitirdikten sonra yine ellerimiz yanda, vücudumuz dik. Kaldırıyoruz, indiriyoruz. Kaldır, indir. Evet.
Son 2, 1, bıraktık. Evet, her set arasında yere yatıp parmaklarımızın ucuyla karnımıza doğru sağına soluna küçük küçük darbelerle dinlendirebiliriz. <clears throat> Evet, bunları yaparken set arasında 20 saniye geçmeyecek şekilde dinleniyoruz. <clears throat> Bu hareketimiz de bittikten sonra ayaklarımızı kaldırıyoruz. Kelebek. Çırpıyoruz. Ayaklarımız kendimize doğru değil, ileri doğru. Parmak uçları karşıya bakıyor. Evet. İçinden say. 15 saniyen var. 1001, 1002 diye 15 saniye say. Bitirdikten sonra koy. Dinlenmeni yap. Sırt üstü yat. Üst setim var çünkü. Daha sonra bunu da bitirdikten sonra aynı şekilde kaldırıyoruz. Aç, kapa. Aç, kapa. Aç, kapa. Evet. 10 tane bundan. Evet. 10 tane bittikten sonra aynı şekilde yine dinlenmemizi yapıyoruz. Bu da bitti. Şimdi yapacağımız hareket, ellerimiz şu kısımları kalçamızın hemen altında. Şöyle yandan göstereyim. Hemen alt kısmında olacak şekilde dengemizi sağlıyoruz. Kaldırıyoruz. Sağ ayak çekiyoruz. Bırakıyoruz. Sol, bırak. Evet, bundan 10 tane yapın. Ama ilk zaman zorlanıyorsanız üçer tane sağ, üçer tane sol. Toplam 6 tane. Evet. Son. Geldi. Evet, bundan da 3 set 10 tekrar yapıyoruz. Fakat zorlandığınızı hissettiğiniz zaman bunu 3-3-6 olarak da yapabilirsiniz. <clears throat> Bu bitti. Sırt üstü yatıyoruz. Şimdi yan kısımları, karnımızın yan kısımlarını çalıştırıyoruz. Burada yapacağım şey, ayaklar çok birleşik değil. Ayaklar biraz açık. Ayaklar yere temas ediyor. Yerden kalkmayacak. Eğer yerden kalkıyorsa bir sandalyenin altından destek al. Ayaklarının kalkmaması gerekiyor. <clears throat> Sırt üstü yattıktan sonra ayaklarımızın yanlarına dokunuyoruz. Evet. Sırayla bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola. 10 tane sağ, 10 tane sol. Toplam 20 tane. Evet. Bu bittikten sonra karnımıza vuruyoruz aynı şekilde. Set arası dinlenmemizi yapıyoruz. Daha sonra <clears throat> yatıyoruz. Ayaklarımız bu sefer açık. Ortaya gidiyoruz. Kalk iyice, yavaşça bırak. Kalk, yavaşça bırak. Kalk, yavaşça bırak.
Nefes kontrolünü sakın unutma. Burundan derince çek, yukarıdayken ağzından derince ver. Evet. Bittikten sonra karnımıza yine aynı şekilde vuruyoruz. Dinlenmemizi yapıyoruz. Daha sonra <clears throat> yüzümüzü yüzüstü yatıyoruz. Yüzümüz karşıya dönük şekilde. Dirseklerimiz temas edecek. Kollarımızın altı temas etmiyor. Dirseğimi dayıyorum. Vücudum ne çok kalkık ne çok inik. Ortada. Evet. 20 saniye bu pozisyonda duruyoruz. 20 saniye dolduktan sonra daha sonra avuçlarımızı değdiriyoruz. Kapanıyoruz. Esniyoruz. Aynı şekilde yine 20 saniye. Daha sonra yine dinlenme. Toplam bundan yapacağımız hareket sayısı 3 set 20 saniyeden 15 saniye dinlenmemiz var. 20 saniye yapıyoruz, 10 saniye, 15 saniye dinleniyoruz. Bunu bitirdik. Yapacağımız diğer hareket. Aynı şekilde ayaklarımız burada sabitti ama şimdi yapacağımız harekette şöyle yandan göstereyim. Yapacağımız hareket açıp kapatıyoruz. Fakat ellerimiz avuç içinde değil, dirseklerimizde. Evet. Yine 20 saniyemiz var. Kafamız karşıya dönük. Evet, bitirdik. Kalkabiliriz. Dizlerin üstüne otur. Dinlen. Nabzın normale düşsün ama 15 saniye geçirme. Çünkü hiçbir faydası olmaz. Nabzını koru. Evet. 3 set bitirdikten sonra bunda şimdi yapacağımız hareket. <clears throat> Şınav pozisyonundayız. Sadece çekiyoruz, bırakıyoruz. Sol, bırak. Düz de çekebilirsin, çapraz da. Evet. Bu çapraz. Bu düz. Bunun hızlandırılmışı. Evet. Bundan da 3 set şeklinde yapıyoruz. Daha sonra <clears throat> yan dönüyoruz. Sol ayağımız yerde yan. Dirseğimizin üzerinde denge alıyoruz. Yan dönüyoruz. Yapacağımız hareket şu. Evet. Ayağımı kendime göre ayarladım. Bu kadar fazla. Omuz hizamda tuttum. Değ. Bırak. Ayaklarım birbirine değmeyecek. Şu yol istemiyorum. Geldi. Bu. Evet. Sadece elime temas etsin.
Son, 2, bitti. Hemen bittikten sonra terse dönüyorum. Dirsekte. Evet. Geldim. Belimle değil. Burada. 1, 2, 3. Evet. Bitti. Bundan da 3 set 10 tekrar olarak yapıyoruz. Daha sonra bu hareketlerimiz bittikten sonra yapacağımız hareket birleştirdik. Çıktım. Sağ, orta, sol. İndim. Çıktım. Sağ, orta, sol. Evet. Sol. Evet. Bundan 10 tane yapıyoruz. Daha sonra karnımıza güzelce vuruyoruz. Evet. Yüz pozisyonumuza geri geliyoruz. Bu pozisyondayken dizimize, karnımıza, göğsümüze doğru çekiyoruz. Daha sonra yukarı açıyoruz. Çek, aç. Çek, aç. 10 tane sağ. Evet. Bu bitti. Şimdi sol. Ayaklarımız bu değil. Düz. Uzatabildiğin kadar uzat. Kalça kısmının için bu. Uzatabildiğin kadar uzat. Son 2, 1. Bıraktık. Bundan da 3 set olarak yapıyoruz. Daha sonra bunlar bitti. <clears throat> Topuklarımız yerde. Şöyle göstereyim. Topuklarımız yerde. Hiçbir şekilde kalkmıyor. Bir ayağımızı diğerinin arkasına koyuyoruz. Evet. Şimdi tam tersi sağ yerde, sol arkasında 10 saniye sabret. Arkadaki kaf bölgenin şu kısmının yandığını hissetmen gerekiyor. Bunu da yaptıktan sonra şimdi şınavımız var. Erkekler normal erkek şınav çekebilir. Zorlanan veya bayanlar hareketi yaparken dizlerimiz yerde. Aynı şekilde yapıyoruz. Karşıya bakıyoruz. Evet, bunda erkekler de bayanlar da çektim, kalktım, dizlerimin üzerine oturdum. Omuz hizamdan yukarı doğru çok yavaşça pres yapıyorum. Daha sonra indiriyorum. Aynı şekilde bir daha. Bir tane şınav çekiyorsam bir tane yapıyorum. Şimdi 2, 1, 2. Dizlerimin üstüne geliyorum. 1, 2, 2 bitiyor. Daha sonra 3'e geçiyorum. 3, 1, 2, 3. Yaptık. 1, 2, 3. İndirdik şimdi. 4 tane.
1, 2, 3, 4. Evet, bunu bayanlar ve zorlanan kişiler yapsınlar. 5 tane mutlaka yapmaya çalışın. Zorlanıyorsan da 5 tane yapmaya çalış. Erkekler de tam tersi. Dizler yere temas etmiyor. Vücudum karşıya bakıyor. 1, çekiyorum, oturuyorum. Bunu hızlı yapma. Hızın hiçbir faydası yok. Evet, burada yavaş bir şekilde kaldırıyorum. Daha sonra geri indiriyorum. Aynı şekilde indik. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Geldik. 1, 2, 3 şeklinde uyguluyoruz. Bunları yaparken 10 tane yapmaya çalışın. 10 şınav, 10 tane de pres. Bunu yaptıktan sonra omuz kısmınızda bir ağrı hissedeceksiniz. Bu gayet normal bir ağrı. O yüzden telaşa kapılmaya gerek yok. En son bütün hareketlerimizi yaptıktan sonra mutlaka soğuma hareketlerimizi yapmamız gerekiyor. Stretching. Soğuma hareketi yapmamızın sebebi vücutta laktik asitin birikmemesini sağlıyoruz. Yani biz soğuma hareketi yapmazsak sabah uyandığımızda ve antrenmandan sonra çok ağır hissederiz. Bunun sebebi de kasımızı sakız gibi düşünün. Sakızın uzadığını, eğer kasımız uzadı, biz bunu aynı şeyini koymazsak bu kas gevşek ve ağır yapacak. O yüzden her hareketin sonunda, antrenmanın sonunda, başında ve sonunda mutlaka açma germe, antrenman sonunda sadece germe hareketlerimizi yapıyoruz. <clears throat> Bacaklarımız birleşik. Evet, parmak uçlarını kendimize doğru çektik. Kapandık. Kafamızı koyduk yere. Bıraktık. Aynı şekilde bir daha tuttuk. Bıraktık. 3 kere. Tuttuk. Bıraktık. Antrenman sonunda esneme yapmıyoruz. Sadece tutup kalıyoruz. Sadece geriyoruz. Esneme yok. Evet. Bitti. Sağ ayağımızı çektik. Dizimizi biraz geri yaklaştırdık. Ayak tabanımız diğer ayağımıza temas ediyor. Solundan tuttuk. İkisini gidebiliyorsan git. Gidemiyorsan sol kol üstüne sağ kol, sol kolun üzerine sağ elini koy. Daha sonra kapan. Evet. 8 saniye geçmeyecek şekilde içinden sayabilirsin. Bitti. Daha sonra tam tersi. Sol çektik. Sağ önde diğer kolumuzu koyduk, kapandık. Evet. Bıraktık. Şimdi ikisini beraber çektik. Dirseklerimizle ittiriyoruz. İttir.
Evet. Dinlendik. Bir daha. Dinlenmeleri çok tutma. 5 saniye yeterlidir. Bıraktık. Bir daha aynısından. 8 saniye geçmeyecek şekilde içinden sayabilirsin. Bunu esneme olarak da şu şekilde yapabilirsin ama antrenman sonu olduğu için esneme yapmıyoruz. Sadece geliyoruz. Daha sonra ayaklarımız düz. Sağa sola gidecek. Fakat diğer ayağım yana dönmeyecek. Evet. Çok dönmesin. Hafif illaki dönecek ama çok döndürmüyoruz. Kaldık kısımda. İç kısmının yandığını hissetmen lazım. Evet. Şimdi tam tersi. Bitirdik. Tam tersindeyiz. Evet. Şimdi ayaklarımızı koyuyoruz. Küçük küçük vuruyoruz. Evet, rahatlasın birazcık. Gerildiler çünkü. Evet, çift vuruyoruz. Vururken yavaş yavaş açıyoruz. Yavaş yavaş kapatıyoruz. Evet. Açtık kaldı. Belli bir mesafe açtım. Sağa gittim. Kapanıyorum. Bıraktım. Yükseldim. Solda. Yükseldim. Ortada. Evet. Kapattık yine ayaklarımızı. İlk antrenman başlarken gibi. Şimdi sağ ayağımızı dışa alıyoruz. Koyuyoruz. Hangi tarafa yaptıysak o tarafa doğru dönmüyoruz. Tam tersi. Sağsa sağ değil. Sol taraf. Zıt. İyice belimizi esnetiyoruz. Ayağım yerden kalkmıyor. Daha sonra sol ayağımızı koyuyoruz. Aynı şekilde sola gitmiyoruz. Tam tersi zıt tarafa. Evet, bırakıyoruz. Ayaklarımızı birleştirdik. Şimdi sağ dizimizi tuttuk. Çift tutuyoruz. Tek tutabiliyoruz. İkisi de olabilir ama çift daha sağlıklı. Sırt üstü yatıyoruz. Kendimize doğru iyice çekiyoruz. Parmak ucu böyle değil. Yere doğru bakıyor. Evet. Daha sonra sol kolumuzun üzerindeyim. Sağ ayağımı tutuyorum. Çekiyorum iyice. Esnetiyorum. Sol kolum ve sol ayağım yerde. Evet. Şimdi bazılarınız bunu yapabilir, bazılarınız parmak ucu. Ayağınız uzunsa veya yetişemiyorsanız ayağın bükülmemesine dikkat edin. Sadece düz uzatıyoruz. Ama tutabilen parmak ucundan tutup güzelce açsın. Evet. Bıraktık. Şimdi aynı şekilde sol ayağımız çektik kendimize doğru.
Evet. Şimdi sağ kol. Diğer ayak yerde. Vücut dik. Vücudu çok yatırma. Bunun bir anlamı yok. Evet, yatırdık iyice geriye. Evet. Aynı şekilde tutamıyorsan şöyle tutabilirsin. Bükmemeye gayret et. Dizin bükülmesin. Ama tutabiliyorsan yukarıdan şöyle tutabilirsin. Daha sonra ikisi bittikten sonra kendine doğru çek. Yavaşça toparlan. Evet. Antrenmanımızın sonuna geldik. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki kayıtlarda, antrenmanlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.